İzmir Mövenpick Otel'deki organizasyona Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Kurul Başkanı Arif Koşar, Temsilciler Kurulu Başkanı Fatih Tanfer'in yanı sıra kulüp başkan ve yöneticileri katıldı. 18'er takımlı 3 ayrı grupta yapılacak olan Spor Toto 3. Lig 8 Eylül 2012'de başlayacak. Ligin ilk devresi 23 Aralık 2012 tarihinde sona erecek. Spor Toto 3. Ligin ikinci yarısı ise 19 Ocak 2013'te başlayacak ve 5 Mayıs 2013'te tamamlanacak. Çanakkale Dardanelspor sezona kendi sahasında oynayacağı Bursa Nilüfer Spor karşılaşmasıyla başlarken ikinci hafta Trabzonspor deplasmanında Yalıspor ile karşılaşacak. Çanakkale Dardanelspor'un ilk yarıda kendi evinde karşılayacağı takımlar şöyle: Bursa Nilüfer Spor, Aydın 1923, Batman Spor, 4 Eylül Spor, Refahiye Spor, Kilimli Spor, İskenderun Spor, Ümraniye Spor. Çanakkale Dardanelspor'un deplasmanda karşılayacağı takımlar ise şöyle: Yalı Spor, Gebze Spor, Adıyaman Spor, Menemen Spor, Derince Spor, Bingöl Spor, Manavgat Spor, Hacettepe Spor, Silivri Spor.